Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz harika lor peyniri eşliğinde patates kızartması yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. İlk önce patateslerimizi kızartalım. 700 gram bebek patates kullandım. Kabuklarını soymadan yapıyorum ben. İsteyen kabuklarını soyabilir. İsterseniz normal patates de kullanabilirsiniz. 4 yemek kaşık dolusu zeytinyağı, baharat olarak karabiber, pul biber, biberiye, kekik, 1 çay kaşığı deniz tuzu, normal tuz da kullanabilirsiniz. Patateslerimizin büyüklerini 5'e, küçüklerini ise 4'e bölelim. Kalan malzemelerimizi patatesimize ekleyip güzelce karıştıralım. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım patateslerimizi. 200 derece fırında patateslerimiz güzelce kızarana kadar pişirelim. Patatesimiz kızarırken lor peynirli karışımımızı hazırlayalım. Onun için gereken malzemeler: 200 gram lor peyniri, bir diş ezilmiş sarımsak, 1 yemek kaşık dolusu limon suyu, 1 limon kabuk rendesi, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, baharat olarak karabiber, nane, tuz kullanmıyorum. İsteyen kullanabilir. Malzemelerimizin hepsini lor peynirimize ekleyip güzelce karıştıralım. Bu şekilde servis tabağına alalım lor peynirli karışımımızı. Lor peynirli karışımımızı servis tabağına eklemiş olduk. Patatesimiz kızardıktan sonra lor peynirinin üstüne patateslerimiz gelecektir.
Bu şekilde gördüğünüz gibi hazırlamış olduk. Harika görünüyor. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzeldir. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.